Kendisi söyledi, sen çağırırsan gelmez miyim dedi. Gelmiştir büyük ihtimal.
İnşallah gelmiştir. Peki. Gözlerimiz sarı kapıda.
Yokum ben evde.
Nurlanmayı bekleyelim bakalım, davet edelim. Geldi mi acaba?
Kim şimdi bu ya?
Tarık.
Selam.
Nazlı çıktı.
Biliyorum. Nazlı Hanım için gelmedim zaten. Senin için geldim.
Aa.
Hı hı. Engin Bey'le olanları biliyorum. Nazlı bugün evde değil, doğum gününe gitti. Onu da biliyorum. Dedim ki belki evde yalnızsındır ve biraz desteğe ihtiyacım vardır. Çok yanılmadım galiba.
Evet, yanılmadın. Girsene.
Yok yok, hiç rahatsız etmeyeyim ben. Zaten müessese olarak yalnızca açık havada terapi yapabiliyoruz. O yüzden sen giyin, hadi çıkalım.
Tamam. Ben hazırlanayım o zaman.
Tamam.
İstersen sen içeride bekleyebilirsin bu arada.
Hiç girmeyeyim gerçekten, ben arabada bekliyorum.
Tamam peki, hazırlanıp geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Bir daha yüzüme bakar mı sence?
Sen olsan bakar mıydın? Yani Engin Bey kapını çalsa ve Fatoş ben aslında senin tanıdığın Engin değilim dese, sadece mesleğim, ismim ve sana olan duygularım gerçek dese, sen ne yapardın?
Bozulurdum herhalde. Ama madem o kadar çok hoşlanıyorsan bir şans daha verirdim. Göster bakalım gerçekte kimsin derdim.
Tamam işte. Yani Engin Bey de senin gibi etten kemikten biri. Şimdi biraz üzgündür, biraz sinirlenmiştir. Zamana ihtiyaç var. Yani araya biraz zaman girince eminim o da bir gün kapını çalıp söyle bakalım Fatoş sen gerçekte kimsin diye soracaktır yani.
Der mi ya gerçekten? Sence o kadar değer veriyor mu bana?
Hı?
Gerçekten mi ya? Ay oh, iyi geldi vallahi böyle. Çıktık. Biliyor musun bunlar hep kötü enerjiden.
Hı?
Gerçekten. Bu şehirlerdeki arabalar, AVM'ler, klimalar, plazalar insanı stres basıyor. Kötü enerji yükleniyoruz. Bunu bir şekilde boşaltmamız lazım. Evet ya. Ben neden daha önceden düşünemedim ki bunu?
Oh! Dünya varmış. Hadi çıkar ayakkabılarını, hadi hadi hadi.
Gerçekten mi ya?
Evet gerçekten ya. Ayakkabının tabanından topraklanıldığı nerede görülmüş? Oh be.
Bir şey soracağım. Çorap çıkartmak da mecburi mi?
Hepsi hepsi. Ayaklara özgürlük. Gel. Ha, ha. Hemen nasıl rahatlıyor vücut görüyor musun? Vallahi stres böyle akıyor toprağa gidiyor. Oh. Hissediyor musun? Hissetmiyor musun Tarık, bir şey desene.
Yani ama ya ben böyle daha çok şey hissediyorum. Gıdıklanma gibi bir şey.
Tam bir şehir hayvanı.
Ne?
Senin doğayla aranı biraz düzeltmemiz lazım. Neyse tamam, eğitileceksin sen. Ya şöyle ayakkabılarımızı alıp birazcık yürüyelim mi?
Ciddi misin? Böyle mi yürüyeceğiz?
Evet, hadi. Oh. Ay çok iyi geldi vallahi ya. İyi ki çıkmışız. Bütün negatif enerjimi attım böyle toprağa. Resmen aktı gitti. Oh.
Resmen ben de gördüm yani. Bayağı modun değişti.
Değişmez mi ya? Bak var ya ben böyle şarjlı pil gibiyimdir. Şarjım bir biter, acayip down olurum. Resmen çökerim. Ama sonra böyle güzel küçük olaylarla beraber acayip enerji dolarım.
İyi, sevindim. Bu arada Fatoş beni istediğin zaman arayabilirsin. Gerçekten. Ya yine böyle enerjin falan düşer, down olursun. Hemen beni ara. Hemen gelirim. Seni en yakın şarj istasyonuna götürürüm. Hemen dikilirsin.
Ya gerçekten mi?
Tabii tabii. İşte artık deniz kenarı mı olur? İşte piknik alanı, mesire yeri falan bir şey bulur. Bir şekilde şarj oluruz yani.
Ya zaten daha bana kelle paça sözün var. Bak onu unutma. Söz verdim.
Vay, unutmamışsın. Bu arada sözüm söz. Yani ne zaman istersen o zaman.
Tamamdır.
Çok güzel.
Efendim?
<clears throat> Daldın ya öyle. Ne güzel daldın yani. Çok güzel daldın derin derin. Onu diyorum.
Ay vallahi dalıp gitmişim Tarık. İyi ki çıkardın beni bugün evden biliyor musun? Yoksa ben evde kendi kendime böyle dalıp dalıp giderdim. Ondan sonra çıkarabilirsen beni o daldığım karanlık sulardan artık.
Fatoş Hanım bilginiz olsun diye söylüyorum. Müessesemiz yalnızca terapi hizmetleri vermiyor. Aynı zamanda dalgıçlık hizmetlerimiz de var. Ciddi söylüyorum. İnanmazsan arabanın arkasına bakabilirsin. Tüp, şnorkel, gözlük, palet, ne istersen var. Tam takım.
Çok teşekkür ederim.